Rüyada sürtünmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında yaşanacak başarılı gelişmelere yorulmaktadır. Maddi kazancın artacağı, ticaret ile uğraşan kişilerin işlerin büyüteceği, var olan borçların tamamen kapanacağı, kendisine kazanç sağlayacak bir takım işlere bir ortak ile başlayacağı rivayet edilir. Rüyada sürtünme aynı zamanda bazı sıkıntıların yaşanacağına fakat bu sorunların üstesinden gelineceğine ve maddi kazancın katlanacağına da rivayet edilir. Rüyada birine sürtünmek. Rüyada birine sürtünmek, rüya sahibinin yaşadığı bazı sorunların üstesinden geleceğine, bu sorunlar sebebiyle uğradığı kayıpları tekrar kazanacağına, yaşadığı zor anları ailesi, arkadaşları ve akrabaları sayesinde rahat atlatacağına ve kendisine zararı dokunan kişilerden uzaklaşıp feraha kavuşacağına delülettir. Rüyada erkeğe sürtünmek. Rüyada erkeğe sürtünmek, rüyayı gören kişinin özel hayatında yaşadığı problemlerin çözüleceği, sorun ve sıkıntı yaşatan durumların ortadan kalkacağına, maddi durumun düzeleceğine ve sözü dinlenilen biri olacağına rivayet edilir. Rüyada biriyle sürtünmek. Rüyada biriyle sürtünmek, rüyayı gören kişinin maddi kayıplar yaşayacağına, işlerinin bozulacağına, zarara uğradığını bilerek o işte ısrarcı olacağına ve rüya sahibinin maddi ve manevi zararlara uğrayacağına delülettir. Rüyada erkekle sürtünmek. Rüyada erkekle sürtünmek, rüyayı gören kişinin uzun zamandır dostluk yaptığı birisinin desteği sayesinde içine bulunduğu zor durumdan kurtulacağına, yaşadığı sıkıntılı, stresli ve bereketsiz hayattan en kısa zamandan kurtulacağına, maddi durumunu düzelteceğine, anne ve babasından aldığı hayır dua sayesinde başına gelen olayları daha kolay atlatıp sevinçli haberler alacağına delülettir.